Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Bugün de annem de burada.
Günaydın.
Bugün de Marmaris'teki ikinci günümüz. Yine kalktık. Saat şu an 9.30 falan. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Zeynepler gitti bile. Biz de şimdi onlar arkadan gidiyoruz yanlarına. Çıkıyoruz hemen bir fit check. Annemin çok sporcu kombini.
Ben spor yaptım.
Spor mu yaptın? Annem spor yapmış. Ben buradan direkt denize gitmeyi düşünüyorum.
Ben 7'de kalktım. Main restoran.
Bakın buradan da gözüküyor deniz. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet, Zeynep hanımlarla buluştuk. Kahvaltı da ettik. Yine onu da çekemedim ama düz kahvaltı ettik yani.
Yumurta falan yedik.
Şimdi Zeynep'le havuza gidiyoruz. Havuzdan yer tutmuştuk. Bu sefer yer sıkıntımız yok. Havuza gidiyoruz. Havuza gireceğiz. Zeynep sıcak olduğunu düşünüyor.
Hayır ya, çok güneş vurmuyor mu?
Ben de bir şey olmaz, yine de girmeliyim. Tamam, biz havuza giriyoruz. Biz şimdi çıktık sonunda. Havuzda Zeynep bana takla atmayı öğretmeye <laughs> çalıştı. Ama çok komikti, bir türlü atamadım.
Tam atıyordu.
Şimdi
Sonra biz havuzdan çıktık.
evet, şimdi de gerçekten çok güneş var. Şimdi denize gidiyoruz. Zeynep'le şimdi snack bar'a geldik. Gerçekten sabahtan beri yüzüyoruz denizde. Şimdi snack bar'a bir şeyler yemeye geldik. Zeynep de bize pizza almaya gitti. Zeynep'i bekliyorum şu an. Zeynep pizzayı alırken annemlere de almış, onun hesabını yapmaya başladı.
Senin annen.
Tamam. Bu kadar mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Biz şimdi pizza yiyoruz. Zeynep sadece 2 tane pizza yerim dedi ve şu an kaç tane pizza yedin? 5 dilim pizza yedin.
Pizza değil ama dilim. Ya şununla kim doyar? Şununla kim doyar?
2 tane yerim demiştin. Ay konuşamadım. Kaç oldu bu? 6 mı? 5 tamam. Ay 10'da afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şimdi annemlere pizza aldık. Zeynep göster. <laughs> Sahile tekrar iniyoruz annemlerin yanına. Belki tekrar denize gireriz. Hiçbir fikrim yok. Zeynep'in ama hiç denize giresi yok tekrar. Değil mi?
Soğuk.
Gerçekten çok soğuk ya. Ama güzel bak. Bu sıcakta güzel oluyor.
Hayır, olmuyor.
Gayet güzel oluyor. Tekrardan selamlar. Biz sahilden çıktık. Annemler hala sahilde. Zeynep'le ben çıktık. Zeynep benden biraz önce gitti. Üstünü değişti o da. Ben de şimdi odaya gidiyorum. Üstümü değişeceğim. Duş falan alacağım. Sonra da Zeynep bize geleceğiz.
Öyle yapacağız bir şeyler. Ve biz şimdi çıktık. Zeynep'le çıkmış, erken çıkmıştık. Zeynep sonra bize geldi, bir şeyler falan izledik. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Evet. Türk mutfağı varmış. Böyle ben tavan bu şekilde. Şimdi Zeynep'le bu tatlıyı deneyeceğiz.
Bunu ben çok merak ediyordum. Sonra Nehir de çok merak ediyormuş.
Koştum aldım hemen beraber. Dedim ki beni bekle, beraber yiyelim.
Yedi. Yedi sarı. İlk bunu yiyeceğiz.
Yiyeceğiz, yiyelim. Bu çikolata düz.
Bunu yiyeceğiz. Olsun yiyeceğiz. Pembe bu arada.
Red Velvet Cake.
Yırt.
Hadi.
Çıkmıyor. Ama
Değil. Beklediğim şeyi alamadım.
ben yoğun bir çilek bekliyordum.
Kanka Red Velvet Cake çilekli olmaz ki.
Ne bileyim pembe.
Bilmiyorum, belki de olur. Hiçbir fikrim yok.
Pembe.
Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Ben bunu böyle hafif ıslakımsı bir şey bekliyordum. Bayağı kek. Kuru kek.
Üstündeki çok güzel.
Bugün de bu kokteyli deniyoruz. Bunda da Blue Moon.
Blue Moon. Evet.
Hazır mısın?
Ben bunun çok kötü olacağını düşünüyorum.
Ama burada ses ben de kötü olacağını düşünüyorum.
So ladies and gentlemen, one small information about tomorrow evening.
Bu arada birazdan Kolombiyalı kadınlar gelecek.
Tomorrow evening at after the mini disco, we have a mini cinema for the kids in our kids club.
Biz son dakika şunu deneme kararı aldık. Böyle mavi bir şey.
We invite all the kids after the mini disco to the kids club for the mini cinema.
Çok kötü. Denedin mi? Ben denemedim.
Evet sevgili misafirlerimiz, yarın ile alakalı küçük bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Yarın akşam mini
Çok kötü.
Biraz
Hayır, çok kötü değil ama kötü.
diskomuz bittikten hemen sonra çocuklarımız için mini club'ımızda çocuk sineması
kötü. Ama içilir. Ben içerim.
Dün karaoke vardı.
olacaktır.
Bugün de Colombian Show varmış.
Tüm küçük misafirlerimizi bekliyoruz.
Biz şimdi izlemeye geldik onu.
Ben buna 10 üzerinden 5 veriyorum.
6. Ben de 5 veriyorum.
Çok kötüydü.
Evet.
Ama içilir.
Ama içilir evet. Ama ya, çok kötü değil. Kötü sadece. Bir kötü de değil. Bir mantığı yok.
Evet.
Öyle. Okey oynamaya karar verdik. Zeynep, okeyde iddiaların nedir?
Ne?
İddiaların nedir?
Ya ben iddialıyım.
İddialı mısın?
Babamla dedemi 3-0 yenmiştim.
Ben hiç iddialı değilim.
Senin. O Zeynep'in.
Sen iddialı mısın?
Okey, benden sorulur.
Gonca teyze?
Ama farklı bir okey oynayacağız.
Rakipsizim.
Oo, ben hiç iddialı değilim <laughs> arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Ve şimdi çıktık, odaya doğru gidiyoruz. Ve Zeynep kazandı. Ama biz daha farklı bir şey oynadık. Normal okey gibi değil. Daha farklı bir okey oynadık.
Değişik bir oyundu bence, güzeldi.
Değişik bir şeydi. Güzeldi. Şimdi odalara gidiyoruz artık. Çok yoruldum ben.
Evet, sen erken de uyandın.
Aynen. Üçüncü günde görüşürüz. Görüşürüz.